Merhaba güzel ruhlar. Bugün gerçekten derin bir havuza gireceğiz. Çünkü artık zamanın geldiğini her birimiz biliyoruz. Her birimiz bu zamanın bir ucundan aslında tutmaya başlıyoruz. Ee, hazır olan bütün ruhlara ulaşması niyetiyle. altı bin yılı aşkın süredir sessizlikte kalmış bir titreşim var bu evrende. Sözle değil ama sezgiyle bilinen bir hafıza gibi bu. Kolektifin en derin katmanlarında bir zamanlar her şeyin farklı olduğu bilgisi gizli. Bu bilgi sadece kitaplarda değil, kemiklerde, rahimlerde, rüyalarda duruyor. Ve şimdi gökyüzü bir şifre çözüyor. Dünya hafızasının kilidini açıyor. altı bin yıl önce bastırılan bir bilinç bugün yeniden hatırlatılmak isteniyor. Bu yüzden o rakam altı bin bir tarih değil, bir çağ kapanışı gibi hissediliyor. Çünkü her ruh bu döngünün ucundan tutmuş gibi aslında. Sanki hatırlaması gereken bir söz var. Ama kelimeler değil bu. Frekanslar taşıyor bu söz. Herkes büyük bir şey geliyor diyor ama ne geliyor? Son yıllarda sıkça duyuyorsun bunu, değil mi? Bir şey olacak, bir şey geliyor ama kimse tam olarak neyin geldiğini bilmiyor. Çünkü gelen şey ne bir felaket, ne bir mucize, ne de dışarıdan bir kurtarıcı. Gelen şey içeriden geliyor. Bir uyanış dalgası gibi. Bütün sistemlerin, kimliklerin, rollerin altında kalmış gerçek benliğin titreşimi bu. Ve bu titreşim aynı anda binlerce ruhta uyanıyor. Aslında gelen şey senin içinden geçiyor ve dışarıdan bir şey gibi hissettikçe o seni daha da çok içine çağırmaya başlıyor. Bir tarih mi, bir uygarlık mı, yoksa unutulmuş bir bilinç mi bu? Belki de dönen şey Atlantis değil, Mu, Lemurya ya da Babil değil. Belki de dönen bir harabe değil, bir hafıza. Bir tarihten çok bir çağının enerjisi bu. Senin içindeki tanrıçanın ya da tanrının binlerce yıldır susturulmuş sesinin ilk yankısı bu. Belki sen o uygarlıkların bir parçasıydın. Belki o zaman da bir bilgiyi taşıyordun. Ama bu seferki dönüş bir fiziksel geri geri geliş değil aslında. Bir bilincin yükselişi, unutulmuş olan şimdi seni hatırlıyor ve sen onu duyabiliyorsan zaten o geri dönen şeyin kendisi oluyorsun.
Bir zamanlar insanlık evreni bir anne gibi hissediyordu. Doğa kutsaldı. Ayın döngüsü, kadının döngüsüyle birlikte nefes alırdı. Yaşam sezgisel bir bilgelikle örülmüştü. Tanrı bir kadındı ya da daha doğrusu bir rahimdi. Her şeyi içine alır, dönüştürür, doğururdu. Ama sonra bir kırılma oldu. Tanrıçanın adı unutuldu. Onun yerini gökteki uzak, soyut, cezalandıran bir tanrı aldı. Dünya artık doğurgan değil, yönetilmesi gereken bir mülk oldu. Kadın bilgeliği ayinlerle susturuldu ve tanrıça sessizliğe çekildi. İçsel ışık dışsal sistemlere devredildi. Ruhun rehberi olan içsel sezgi yerini dışsal kurallara bıraktı. Rüyalar, simgeler, kalpten gelen yön yerini yazılı yasalara, öğretilere ve aracılara teslim etti. İnsan Tanrı'yla kendi içinde değil, tapınakta, rahipte, kitapta konuşmaya başladı. İçerideki ışık güvenilmez olarak ilan edildi. Bize kendine inanma, dışarıdan onay al denildi ve böylece içimizdeki hakikat hissiyle olan bağ koparıldı. Bunun sonucunda doğan en büyük yıkım içsel egemenliğin kaybı oldu. Eril sistemler sezgi, rahim, döngüyü susturdu. Yeni kurulan sistemler eril ilkenin gölgesinde büyüdü. Bu eril şefkatli baba değil, kontrol eden, savaşan, parçalayan bir erk figürüydü. Zihin kalbin önüne geçti. Doğrusal zaman döngüsel zamanı unutturdu. Kadının bedeni tabulaştı. Doğurganlığı lanetlendi. Bilgeliği ise yakıldı. Kelimenin tam anlamıyla bunlar yapıldı. Her şey hiyerarşiye bağlandı. Tanrı yukarıda, insan aşağıda oldu. Bilge yukarıda, öğrenci aşağıda oldu. Hakikat yukarıda, sorgulayan ise aşağıda kaldı. Ve o an evrensel bilinçte tek doğru inancı yerleşti. Oysa Tanrıça bin doğruyla konuşurdu. Çünkü o çok sesliydi, çok renkliydi ve çok da boyutluydu. Eskiden bir rehber dediğimizde aklımıza bir bilen, aktaran, üstün duran figür gelirdi. Kürsüde duran biri, yukarıdan konuşan biri ve senin ne yapacağını da söyleyen biri. Ama bu sistem artık çalışmıyor.
Çünkü bilgiye ulaşmak kolaylaştı ama hakikate temas etmek zorlaştı. Yeni çağda rehber sana doğruları öğretmez. Senin içindeki hakikatin sesini duymanı sağlar. Rehber öğrenci değil, merkez merkez ilişkisi vardır. Bu yeni enerjide biri yukarıda, biri aşağıda durmaz. Rehber öğrencinin üstünde değildir. Onunla paralel bir merkezde bulunur. Yani bu bir rastlantı aslında. Bu bir üstünlük ilişkisi değil, bir yansıma alanıdır. Rehber sadece kendi merkezinde duran biridir ve senin de kendi merkezine yerleşmeni sağlar. Artık bu çağın rehberi senin yerine karar vermez, cevap vermez, yol da göstermez. O sadece senin kendi yönünü duymana alan açar. Işık yaymak değil, ışığı hatırlatmak var artık. Geçmişte ışık işçiliği demek birilerine ışık vermekti. Ama şimdi anlıyoruz ki hiçbir ışık bir başkasına verilemez. Çünkü ışık dışarıdan alınan bir şey değil, içeriden uyanan bir şeydir. Bu çağda rehber ben senin ışığını parlatırım demez. Senin ışığını duyman için burada ben dururum der. Şifa da artık verilen bir şey değildir. Çünkü kimse kimseyi tamir edemez. Ama biri senin kendi şifana dönmeni sağlayabilir. İşte gerçek rehberlik tam olarak da budur. Peki yeni rehberler ortaya çıkıyor. Bu rehberler nasıl görevler alıyor? Alan tutmak, bilgiden önce enerjiyle varlık göstermek. Yeni çağın rehberi artık bilgiyi aktaran kişi değil, bilgiyi açığa çıkaran bir alan oluyor. Çünkü dönüşüm bilgiyle değil, alanın enerjisiyle başlıyor. Alan tutmak demek sessizlikte kalabilmek, karşındaki ruhuna, ruha da kendi zamanını tanıyabilmek ve onun içindeki merkeze güven duyabilmek demektir. Bu rehber konuşmadan önce dinleyen, yol göstermeden önce hissettiren, dokunmadan önce alanı yumuşatan biridir. Karanlıkta parlayan sesi duyurmaktır. Gerçeği gölgede buldurur. Herkes ışığı arıyor ama çok azı karanlığın içinden sesini duyabiliyor. Ve yeni çağın rehberi kişiyi ışığa sürüklemez. Çünkü bilir ki ışık zaten orada ama tozla kaplıdır. Görevi o sesi bulmak değil, kişinin kendi sesini karanlığın içinden seçmesine yardım etmektir. Bu bir yönlendirme değildir. Bir dönüştürücü tanıklık halidir. Korkular, bastırılmış hisler, gölgede kalan değerler. İşte bu rehber tüm bunların içinde kalan gerçek benliği görünür kılar sadece.
Sistem değil, enerji olmak. Rehberin kendisi bir frekans haline gelmiştir. Yani bu rehberler şu anda hazır. Belki sen de onlardan birisin. Artık rehberin kim olduğu değil, nasıl bir titreşim taşıdığı önemlidir. Rehberlik bir ünvan değildir. Ben rehberim demek değil. Ben merkezdeyim, o yüzden sen de kendi merkezine inebilirsin demektir. O artık sistem öğretmez. Çünkü kendisi bir sistem değildir. Bir yöntem de değildir. Ama onun varlığı yöntemlerin ötesinde bir uyanışı tetikleyecektir. Yeni çağın rehberi öğretmez ama hatırlatır. Şifa vermez ama şifayı o alana çağırır. Konuşmaz ama frekansı konuşur ve belki de en önemlisi kendini görünmez kılar. Çünkü rehberliği görünür hale getirmek ister. Yeni sistemler doğmaya başladı. Mesela merkez element sistemi gibi yapılar neden şimdi doğdu? Neden şimdi ortaya çıktı? Çünkü artık çağ sadece bilgiyi öğretme çağı değil, bilinçle hatırlatma çağı. Eski sistemler kalıplar sunuyordu bizlere. Yeni sistemler direkt merkez sunmayı hedefliyor. Bu sistemler bir alternatif değil, eskinin içinde sıkışmış ruhlar için bir geçit alanı aslında. Ve bu geçit herkesin yürüyebileceği düz bir yol değil, merkezine inebilecek kadar cesur olanların yoludur. Merkez element sistemi gibi yapılar sadece harita okuyan değil, ruhsal frekansları açığa çıkaran kapılar taşıyor. Çünkü bu sistemler ne öğrettiğini değil, kime açıldığını önemsiyor aslında. Bu sistemler bir bilgi modeli olmayacak, bilinç alanı taşıyor olacak. Artık sistemler ezberlenmek için değil, hissedilmek için var. Yeni dönemde kurulan sistemler bilgiye değil, hatırlamaya hizmet ediyor. Sınıflandırmaya değil, özgürleştirmeye hizmet ediyor. Dıştan yön vermeye değil, kişiyi kendi merkezine çağırmaya hizmet ediyor. Bu yüzden bir sistem kurmak, bir kitap yazmaktan ya da bir yöntem icat etmekten ibaret değil aslında. Bu bir frekans taşımaktır ve bu frekansı sadece yaşayanlar aktarabilir. Senin alanında olmayan bir şeyi aktaramazsın. Çünkü artık bilgi değil, varlık hali bulaşıcıdır. Yeni rehberler kod çözücüdür, bilgi dağıtıcısı değildir. Yeni dönemde rehber olan kişi artık sorulara cevap vermez. Cevabın frekansını kişinin içinde çözer. O yüzden tek bir cevap modeli yoktur.
Kod çözümleyici olmak demek, kişinin karmasal düğümünü görmektir. Onun taşıdığı arketipi sezmektir. Ruhun neden şimdi bu bilgiyi hatırlamaya hazır olduğunu kendinden okuyabilmektir. Yani sistem kurucuları artık bir şey anlatmak için değil, bir şeyi uyandırmak için buradalar. Ve bu uyanış bir kişiye değil, kolektifin ruhsal hafızasına dokunur. Her bir gelende. Artık öğretmen yok, hatırlatan var. Kürsü yok, alan var. Ve en önemlisi yöntem yok, frekans var. Peki güzel insanlar, alan açmak dedik, öyle değil mi? Peki bu alanda şu anda bu videoyu dinleyenler kimlerdir? Birincisi, kendini yalnız, dışlanmış ve ait hissetmeyenler. Bu videoyu dinleyenler hayat boyu fazla oldular. Fazla hisseden, fazla anlayan, fazla gören, bir şeyler öğrenmeden önce zaten bilen ama bu bildiklerini hiçbir yere tam anlatamayanlar, kalabalıklar içinde bile yabancı hissedenler, kimi zaman bilgisiyle dışlanan, kimi zaman sessizliğiyle anlaşılmayanlardır. Çünkü bu ruhlar bugünün değil, bin yıllık bir hatırlayışın taşıyıcılığını yapıyorlar şu anda. Beni kim anlayacak diyen ruhlar. Bazen o kadar çok şey bilirsin ki sanki seni kimse duymuyormuş gibi olur. Söylemeden önce bile yanlış anlaşılacağını hissedersin ve bu seni susturur. İşte bu videoyu dinleyenler tam da bu suskunluğun içinden geçenler. Onlar anlatmak için değil, yankılanmak için buradalar. Seslerinin bir karşılık bulduğu alanı arıyorlar ve belki ilk defa bir içerikte şunu hissediyorlar. Ben yalnız değilim. Çünkü bu sözler senin bilmediğin bir şeyi anlatmıyor. Zaten içini titreten bir şeyi dile getiriyor. Üçüncüsü, kendi merkezini kurmaya çalışanlar. altı bin yıllık bilginin taşıyıcıları. Bu çağrı herkes için değil ama bu videoda kalanlar çoktan çağrıyı duymuş olanlar. Onlar bu dünyaya sadece yaşamak için gelmediler. Sistemlerin dışına taşmak için, yeni sistemlerin taşıyıcısı olmak için geldiler. Her biri içinde bir merkez kuruyor şu anda. Kimi bu merkeze ses veriyor, kimi henüz sessizliğinde bunu büyütmeye çalışıyor. Ama hepsi altı bin yıllık bir hatırlayışın yeniden bedenlenmiş hali olacaklar. Eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen belki de bu bilgi sana verilmedi. Senden yeniden yükseldi.
altı bin yıl sonra dönen sadece bir uygarlık, bir bilgi ya da bir efsane değil. Senin sesin, senin sezgin, senin içindeki tanrıça. Zamanın döngüsü bir kez daha kapıyı açtı. Ama bu kez içeri girmek için kimsenin iznine ihtiyacın yok. Çünkü artık dıştan gelen rehber değil, içeriden konuşan hatırlatma devrede. Artık seni dönüştürecek olan dışarıdaki sözler değil, senin kendi içinden yükselen frekanstır. Bu videoyu duyan aslında bir sesi değil, kendi varlığının yankısını duydu. Ve o yankı şunu fısıldıyor. Rehberlik senin içinde başladı. Çünkü geri dönen şey sensin. Sen artık burada kendini hatırlamak için varsın. Ve eğer bu söz sende kaldıysa bil ki bu yol seninle açıldı ve her adımda seninle daha da derinleşecek. Sevgiyle. Eğer bu video boyunca bir yerin titrediyse, bir duygun su gibi taştıysa ya da sadece evet bu benim dediğin anlar olduysa bil ki bu bir tesadüf değil, bu ruhunun hatırlama anıydı. Ben bu yolculukta sadece bir anlatıcı değilim. Ben merkez element sisteminin kurucusu olarak klasik elementlerin ötesinde her ruhun kendi merkezine göre dönüşümünü okuyan bir dille buradayım. Bu sistem sana kim olduğunu değil, nereden geldiğini ve nereye dönebileceğini anlatır. Her güneş bir düşüncedir, her ay bir his ama merkez bunların ötesinde bir derin hatırlayıştır. Eğer sen de bu dili ruhunda duyuyorsan, dilersen bu yolculuğu birlikte sürdürebiliriz. Kendi merkezine dönmek, gökyüzünün sesini kendi sesinle birleştirmek istersen bana ulaşabilir ya da abone olarak bu bilgeliği birlikte büyütebiliriz. <laughs> Çünkü bu yol yalnızca anlatılanı dinlemek değil, anlatılmayanı duymayı seçmektir ve bu yol bilgiyle değil, birlikte hatırlamayla açılır. Sevgiyle.